Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Maun Suresi ve Kevser Suresinin tefsir ve irabı üzerinde duracağız inşallah. Maun Suresi Mekke'de inmiştir. Sure-i Celile'de 7 ayet-i kerime vardır. Özet olarak iki grup insandan bahseder. Bir, Allah'ın nimetini inkar eden nankörler. Hesap ve ceza gününü yalanlayan kafirler. İkincisi ise yaptığı amelle Allah'ın rızasını kastetmeyen, aksine gösteriş için amel edip namaz kılan münafıklardır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezî yükezzibu biddin. Bu hayret ve anlatılacak olayı dinlemeye teşvik ifade eden bir sorudur. Yani ahirette ceza ve hesap olacağını yalanlayan kimseyi tanıdın mı? Kimdir o? O ne gibi vasıfları vardır? Bildin mi? Onu tanımak istersen فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدْعُ الْيَتِيمِ. O şiddet ve kalabalıkla zorla yetimi iten, ezip zulmeden ve hakkını vermeyen kimsedir. وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. O yoksula yemek verip onu doyurmaya teşvik etmeyendir. وَلَا يَحُضُّ teşvik etmez ifadesi gücü yettiğinde yoksulu doyurmadığını gösterir. Bu gayet normaldir. Çünkü o cimriliğinden dolayı başkasını teşvik etmeyince kendisinin bir fiil bu işi yapmaması en normal ve tabii bir eylemdir. Kişi yetimin hakkını vermezse kendi malından yoksulu nasıl doyurur? Bilakis o başkasının malından dahi doyurulmasına cimrilik gösterir. Bu adiliğin son derecesidir ve onun aşırı derecede cimri, kalbi katı ve adi tabiatlı olduğunu gösterir. Özetle söylemek gerekirse o yoksulu doyurmaz. Doyurulmasını da başkasından istemez. Çünkü o ahireti yalanlamaktadır. Eğer yaptıklarının karşılığını alacağına ve hesaba kesin olarak inancı elbette olsaydı bu işi yapmazdı. Feveylül lil musallin. Bu çirkin sıfatı taşıyarak namaz kılan o münafıklara helak ve azap olsun.
اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Onlar namazlarında gafil olanlardır. Önemsemedikleri için namazları vakitlerde kılmazlar. Bu öyle bir namaz kılmadır ki kılarsa ondan bir sevap beklemez. Kılmazsa bundan dolayı gelecek olan azaptan da korkmaz. Yani namazları vakitlerinde kılmazlar, rükû ve secdeleri tam yapmazlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu ayetin manası sorunca şöyle cevap verdi. Onlar namazı vaktinde kılmayanlardır. Evet, bu şekilde cevap verdi. Fi salatihim demeyip de an salatihim diyen Allah'a hamdolsun. Çünkü fi salatihim namazların içinde deseydi bu müminler hakkında olurdu. Oysa bazen mümin namazında gaflete düşebilir. Bu iki gaflet arasında fark açıktır. Çünkü münafığın gafleti namazı terk etme ve onu önemsememe şeklindedir. O namazı hatırlamaz ve onu bırakıp başka şeylerle meşgul olur. Mümin ise namazını kılarken gaflete düştüğünü anlar ve hemen onu ne yapar? Telafi eder. Sehiv secdesiyle eksikliğini ne yapar? Gidermiş olur. Böylece her iki gaflet ve sehiv arasında da fark vardır. Bundan sonra Yüce Allah kötü vasıflarını daha çok açıklamak üzere şöyle buyurdu. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ. Onlar kendilerine salih insanlar denilsin diye gösteriş için insanların önünde namaz kılarlar. Takva sahipleri denilsin diye huşu içinde görünmeye çalışırlar. Cömert kimseler denilsin diye zorlanarak istemeye istemeye sadaka verirler. Bunların diğer işleri de şöhret ve gösteriş içindir buyuruyor Allahu Teala. Ve yemne'unel maun. Bunlar azıcık dahi olsa insanlara fayda vermek istemezler. Yani iğne, balta, tencere, tuz, su ve benzeri faydalanan her türlü alet ve edevatı vermezler. Maun geçici olarak verilen eşya ve insanların birbirlerine verdikleri balta, kova, kalk gibi şeylerdir. Ellerinde bulunan şeylerden insanları faydalandırmazlar. Aslında her şeyin maunu onun sağladığı fayda ile ortaya çıkmaktadır. Ayette bu basit ve az şeyler için cimrilik yapıp ihtiyacı olana vermemek yasaklanmıştır. Çünkü bunlar için cimrilik yapmak aşırı cimriliktir. Bu ise insanlık vasfının gideren önemli bir davranıştır buyurarak Allahu Teala bu sure-i celileyi bu şekilde ne yapmış oldu? İtham etmiş oldu. Kevser suresine baktığımız zaman da Kevser suresi de Mekke'de nazil olmuştur ve Sure-i Celile'de 3 ayet-i kerime vardır. Yüce Allah dünya ve ahirette çok hayır ve büyük nimetler vererek değerli Peygamberine sallallahu aleyhi ve selleme lütfettiği nimetlerden bahseder. Kevser Nehri bunlardan biridir. Daha başka bol ve büyük hayırlar da vardır. Sure, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'a çok şükür olsun diye namaz kılmaya ve kurban kesmeye de çağırmaktadır. Ve bu verilmiş olan nimetlerin karşılığı olarak. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna e'taynâkel kevsera. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce makamına değer vermek, onun şerefini yükseltmek için Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yapılmış bir hitaptır. Yani ey Peygamber, biz sana dünya ve ahirette çok ve devamlı hayır verdik. Kevser Nehri bu hayırlardan birisidir. Bu sahih hadiste rivayet edildiği gibi cennette bir nehirdir. Kıyıları altından olup inci ve yakut üzerinden akar. Toprağı miskten daha güzeldir. Suyu baldan daha tatlı ve kardan daha beyazdır. Ondan bir defa içen bir daha asla susamaz. Enes radıyallahu anh'ın şöyle söylediği rivayet edilmiştir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aramızda iken ansızın hafif bir uykuya daldı. Sonra tebessüm ederek başını kaldırdı. Biz seni güldüren ne ey Allah'ın Resulü dedik. Buyurdu ki bana az önce bir sure indirildi dedi ve daha sonra Bismillahirrahmanirrahim diyerek Kevser suresini okudu. Sonra dedi ki Kevser nedir biliyor musunuz? Biz Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Buyurdu ki Yüce Allah bana vahyettiği bir nehirdir. Onda çok hayır vardır. O bir havuzdur ki kıyamet günü ümmetim ondan su almaya geleceklerdir. Kalpları yıldızların sayısı kadardır. Evet.
Kevser'in manasıyla ilgili 26 görüş anlatılmıştır. Doğru olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı şu açıklamadır. Kevser cennette bir nehir olup kenarları altından ve inci ve yakut üzerinden akar. Toprağı miskten daha hoştur, suyu baldan daha tatlıdır buyurmuştur. Bu Kevser'in manasını Allah Resulü bu şekilde ne yapmaktadır? Açıklamaktadır. Fesalli li rabbike venhar. Sana bu kadar nimeti ihsan eden Rabbin için secde, sadece onun rızasını gözeterek namaz kıl, secde et. Rabbinin sana verdiği hayır ve nimetlere karşı Allah'a şükür olsun diye develeri yani Arap mallarının en iyilerini kurban kes. Müşrikler ıslık çalıp el çırparak ibadet ediyor ve putlar için deve kesiyorlardı. Bunun için Yüce Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sırf Rabbin için namaz kıl ve başkası için değil, sadece onun için kurban kes buyurdu. Bu Allah'ı birleme ve ihlas emri olmuştur. İnne şani'eke huvel ebter. Ey Peygamber, sana buğz eden o kişi var ya, işte her türlü hayırdan mahrum olan odur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin oğlu Kasım ölünce As bin Vail, bırakın onu, o soyu kesik bir adamdır. Nesli yoktur. Öldüğünde de adı sanı kesilecektir dedi. Bunun üzerine Yüce Allah bu sureyi indirdi ve her ne kadar çocukları da olsa asıl soyu kesik olan adamın o kafir olduğunu haber verdi. Çünkü o Allah'ın rahmetinden mahrum edilmiştir. O ne zaman anılsa lanetle anılacaktır ama Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle değildir. Çünkü onun adı kıyamete kadar anılacak. Minare ve minberlerde Allah'ın adıyla beraber yücelecektir. Onun zamanında kıyamete kadar gelecek olan bütün müminler onun tabileridir. O müminlerin babası yerindedir. Allah'ın salat ve selamı Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun diyoruz. Burada da bu şekilde Kevser suresinin tefsirini yani anlamını bitirmiş oluyoruz. Şimdi bu iki surenin irabı üzerinde duracağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Eraeytellezî yükezzibu biddin. E istifham edatı. Raeyte mazi fiil. Sükun üzere mebni. T zamir mutasıl mebni fi mahalli rafaili. Ellezî mef'ul bis sarih mahallen mansup. Yükezzibu muzari fiil. Merfu raf alameti damme faili müstetir hüve. Biddini de mef'ul bih gayri sarih harf üzerinden dolayı mahallen mansup. Fezâlikellezî yed'ul yetim. Fe rabıt. Zâlike mübteda mahallen merfu. Ellezî haber yine mahallen merfu. Yed'u fiil muzari merfu raf alameti damme faili müstetir hüve. El yetime mef'ul bis sarih mansup nasb alameti fetha. Ve la yahullu ala ta'amil miskin. Vav atıf la nefi edatı. Yahullu fiil muzari merfu alameti damme faili müstetir hüve. Ala ta'ami, ala harflerinden dolayı da ami mecrur ama yahuzunun mef'ul bih gayri sarih mahallen mansup muzaf miskini muzaf ile mecrur cer alameti kesra. Feveylül lil musallin. Fe fay istiklafiye veylün müpteda merfu alameti damme lil musallin şibi cümle olarak harfi cerden dolayı mecrur cer alameti ye mahallen merfu veylün müptedasının haberi. Ellezine musallinin sıfatıdır. Hüm müpteda an salatihim sahun. Hüm zamirun munfasılun mebni fi mahalli raf müpteda dedik. An salatihim sahunun önüne getirilmiş olan mef'ulü bih gayri sarih mahallen masup muzaf muzaf ile salati muzaf him muzaf ile sahun haber merfu alameti vavul cema'a. Ellezine hüm yurâûne, ellezine bedel. Hüm yine müpteda zamirun munfasıl mebni fi mahalli raf. Yurâûne baktığımız zaman da bu muzari fiil faili vav ve yemne'ûne onun üzerine matuf vav atıf yemne'ûne muzari fiil vav onun yine faili raf alametleri nun biliyorsunuz. Ma'une mef'ulü bih sarih masup nasb alameti fetha. Kevser suresine baktığımız zaman Bismillahirrahmanirrahim. İnna i'taynâkel kevsera. İnne huruf müşebbehe bil fiil. Na zamir mebniyün fi mahalli nasb ismi inne. A'tayna mazi fiil.
Sükun üzere mebni, nazamın muttasıl mebni fi mahalli fail. Ke mef'ul bis sarih, mahallen mansup. Evet, Kevsera ise ikinci mef'ul mansup nasb alameti fetha. Atayna innenin haberidir. Cümle olarak mahallen merfu. Fesalli li rabbike venhar. Fe rabıt salli emir fiil. Faili vücuben müstetir ente. Li rabbike lam harfi cer rabbi mecrur. Rabbi muzaf ke muzaf ileyh. Bu da mahallen mansup mef'ulü bi gayri sarih bir fiili salli. Venhar dediğimiz zaman da vav atıf. Enhar ise yine emir fiildir. Kendisi sükun üzere mebnidir. Fail vücuben müstetir ente. İnne huruf müşebbehe bil fiil. Şaniye. Evet, o da innenin ismi mansup nasb alameti fetha muzaf muzafile. Hüve zamiri fasıl zamiridir. İki marif arasında geldiği zaman müpteda haberi ayırmaktadır. Yani innenin ismiyle haberini ayırmaktadır. Ebteru ise innenin haberidir ve merfudur diyoruz. Burada dersimizi ne yapıyoruz? Bitirmiş oluyoruz. Bundan sonraki dersimizde inşallah Kafirun suresi ve hemen akabinde olan Nasr suresi üzerinde duracağız diyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilellika inşallah.